Karma döngüsü içinde her birimiz ortak bir zincirin halkalarıyız. Karmanın tek bir hedefi vardır, evrensel dengeyi ve adaleti sağlamak. İlahi sistem cezalandırmaz, tamamlamaya çalışır. Tekrar birlik fikrini içinde tesis etmeye amaçlar. Yargıladıklarını, ötekileştirdiklerini sana katmak için sana bunları yaşatır. Ki ayrılık olmadığını anla. Yakınlaş, tanı, yüzleş, anlayış geliştir. Birinin uğradığı haksızlık belki nesiller sonra bir başkasında ortaya çıkıyor ve vakti geldiği için dönüştürülebiliyor. Dönüştürülmekten kastım biriken enerjinin ortaya çıkması, görünür olması ve son halkadaki kişinin bu yaşanmışlıkla uzlaşmasıdır. Gölgelerin kumaşı karmadandır. Ve karma öyle bir şeydir ki geçmişin mağdurlarını bugünün zalimleri yapma potansiyeline sahiptir. Açık bir kalple bakabilirseniz gölgenin izini geçmişte de takip edebilirsiniz. Karmasız kader olmaz. Çünkü karma yaşam derslerini, yaşam dersleri de çatışmaları, mücadeleyi ve dönüşümü beraberinde getirir. Karma, kahramanın yolculuğunda sistemi oluşturan en önemli çarklardan biridir. Yaşadığım çatışmaların sebebini karma belirler, karma tarif eder. Kader sırrım karmalarımda saklıdır. Önce karmanın geleneksel tarifinden bahsedeceğim. Ardından bu işlere çok kafa yormuş biri olarak kendi dağarcığımda süzdüklerimi aktaracağım. Katkı sunabileceğini düşünüyorum. Çünkü biz bugünün insanlarıyız. Kadim öğretiler yaşamlarımıza her zaman ışık tutacak elbette. Onlar kolektifin hazinesi ve başımızın tacı. Ama Mevlana'nın da dediği gibi yeni şeyler de söylemek gerekiyor. Çünkü yaşam ve insanlık kendini sürekli yeniliyor. Ben ruhsal alanı bir hikayeci gözüyle inceleyen biriyim. İki dünya arasındaki bağlantıların, ortak ve benzer görünümlerin peşine düşmüş bir anlatıcıyım diyebiliriz. Bu bakış açısıyla anlatacaklarımın karma fikrini öcü gibi görmekten vazgeçip bir uzlaşma alanı sağlayabileceğini umut ediyorum. Karmayı aşabilmek için bütünsel bakmaya ihtiyacımız var. Tamamlanmaya, hem kendi birliğimizi hem de kolektif içindeki birliği hissetmeye ihtiyacımız var. Karma en yaygın bilinen tanımıyla ne ekersen onu biçersin şeklinde özetlenebilir. Yani her eylemin bir sonucu olur. Fakat karma söz konusu olduğunda neden sonuç ilişkisi ya da etki tepki zinciri dar zamanlara sıkıştırılamaz. Bazen bir yaşamın içinde hasat vaktini bekler. Bazen de yaşamlar ötesine aktarılır. Bunun sebebi karmanın bireysel değil, evrensel bir sistem olması. Bu sebeple en baştan şunu öğrenmemiz gerekiyor.
Bunun başına bu neden geldi, ne günahı vardı gibi soruların yanıtı bizim takip edemeyeceğimiz kadar uzak bir geçmişe dayanabilir. Ya da geleceğe atılan bir tohum olabilir. Diğer yandan ruh için iyi kötü yoktur, deneyim vardır. Her ruh tercihlerini ve hakikatinin yansımasını deneyimler. Duyu aleminde kutupluluk ve acıyla sınanan varlıklar olduğumuz için ilahi sistemi ve içindeki şaşmaz dengeyi anlamakta çoğunlukla güçlük çekiyoruz. Karma döngüsü içinde her birimiz ortak bir zincirin halkalarıyız. Karmanın tek bir hedefi vardır, evrensel dengeyi ve adaleti sağlamak. Özetle kimsenin ahı kimsede kalmaz. Ama adaletin gerçekleşme anı bizim takip alanımızın dışında kalabilir. Diğer yandan bugün gözlemlediğimiz ve isyan ettiğimiz bir olayın geçmişteki izlerini göremediğimiz için yaşanmakta olan şeye anlam veremeyebiliriz. Merak etmeyin, bunların hepsini ilerleyen dakikalarda açacağız ve anlamlandırmaya çalışacağız. Ama önce bakalım karmayı nasıl yaratıyoruz? Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Hiçbir insan karma yaratmaktan kaçamaz. Ayrıca tüm insanlar bu evrensel yasaya tabidir. Çünkü oyun kurucu bir unsurdur karma. İnsan dünya hayatında hedefleri doğrultusunda hevesle ve arzuyla ilerlerken iradesini kullanır, eylemlerde bulunur ve bunun sonuçları olur. Ayrıca düşüncelerimizin de biliyorsunuz ki sonuçları vardır. Ama bu sistem hayat akışının devam edebilmesi için de gereklidir. İlahi sistem içindeki her bir parça dünya sahnesinde yerini alır. Hepsi mutlak bütüne dahildir. Allah'ın iki elimle yarattıklarım şeklindeki kelamına her şey dahildir. Bunu asla aklımızdan çıkarmamalıyız. Eğer bunu hatırlarsak yaşadığımız ve tanık olduğumuz olaylara daha ölçülü tepkiler verebiliriz. Ve böylece hem kendimiz hem de insanlık ailesi için yeni karmalar yaratmamış oluruz. İyilik gibi kötülük de, mutluluk gibi acılar da, şefkat ve merhamet gibi acımasızlık da bu oyuna dahildir. Çünkü bu alemde kutupluluk esastır ve her şey zıttıyla görünür olur. Gölgeyi bastırmak, tozları halının altına süpürmek gibidir. Hiçbir yere gitmezler. Tam tersine orada büyürler ve devleşirler. Daha büyük bir soruna yol açarlar. Yani her olayın ardında nesillerdir, asırlardır görmezden gelinmiş insanların isyanı var. Birikmiş adaletsizliklerin faturası kesiliyor. Bir kişi ağlarken diğerlerine huzurlu bir uyku uyuyamayacaklarını, uyumamaları gerektiğini hatırlatıyor.
Kolektif gölge sadece suçu işleyen kişinin sorumluluğuyla sınırlı değildir. Karma söz konusu olduğunda nesiller boyunca insanlık ailesinin görmezden geldiği gölgelerinin bilgisini de içerir. Ve karma öyle bir şeydir ki geçmişin mağdurlarını bugünün zalimleri yapma potansiyeline sahiptir. Açık bir kalple bakabilirseniz gölgenin izini geçmişte de takip edebilirsiniz. Bu sebeple gölgeyle yüzleşmek ahlaki bir sorumluluktur, zorunluluktur. Tabii bu bir kalemde olmuyor, tek kişiyle de olmuyor. Bu birlikte çıktığımız bir yolculuk. Ama anda ne yapabileceğimize şöyle bir bakalım. İnsan ve yaşam döngüsü sadece eylemlerden ibaret değildir. Bir avuç bile olsa insanların birlikte tek yürek olarak atması çok önemlidir ve güçlü bir ifadedir. İş ki bu atış parazitlerle bozulmasın. Parazit dediğim şey, birlik hissinin ve şefkatin bir anda beddualarla, linç girişimleriyle bozulması. Yani kendi özgün tabiatını kaybetmesi. Çünkü zıtlar aynı şeyin iki ucudur ama farklı görünümlerdir. Dolayısıyla öfkenin ve nefretin olduğu yerde sevgiden, şefkatten bahsedemeyiz. Gördüğünüz gibi iyi bir şey yaptığımızı zannederek öfkeye ve şiddete, yani diğer tarafa yatırım yapmış oluyoruz. Bizi hem bireysel hem de kolektif olarak dönüştürecek olan buradan ruhsal anlamda çıkarabildiklerimizdir. İzlediklerimiz de bizim için bir yaşam sınavıdır. İsyan duygusunu bedduaya ve linç girişimlerine dönüştürmek, vahşete aynı yerden tepki vermektir. Kendimiz ve gelecek nesiller adına yeni karmalar yaratmaktır. Eğer bana ne gelecekte ne olacağından, batsın böyle düzen, zaten insanlardan da sıtkım sıyrıldı diyorsak, bu bilinç düzeyimizin düşük olduğuna, ruhsal açıklığımızın bulunmadığına işaret eder sadece. Karma nesillerden nesillere, insanlardan insanlara devreder. Ortak bir havuzda toplanır ve ortak havuzdan dağılır. Bu dağılımın nasıl şekillendiğini biraz anlatmaya çalışacağım. Ama anlayabilmek için olabildiğince bütünsel bakmanız gerekecek. İlahi adaletin gerçekleşmesi bir ömrü, kuşakları aşabiliyor. Biz ancak ve ancak ortak bir bütünün ve kolektif bir hikayenin parçaları olduğumuzu kabullenirsek karmadan özgürleşebiliriz. Hem fikren hem de etkisel olarak. Karma Uzak Doğu'da reenkarnasyon fikriyle açıklanmış. Yani kişinin birden fazla hayat yaşaması ve her birinde deneyimlerin birbirini dengelemesi, bedellerin ya da hak edişlerin tek bir ruhsal sepette toplanması fikri var.
Ben kendi adıma ruhsal sistemi çok uzun zamandır anlama çabası içindeki birisi olarak bu tarifi gerçekçi bulmuyorum. Ama kişinin içinde ilahi adalet fikrinin dengelenmesi açısından işlevsel buluyorum. Diğer taraftan karmayı tarif etmek açısından da reenkarnasyon inancı ayrıntılı kavramlar barındırıyor, incelenebilir. Mesela buna göre bazı karmalar geçmiş yaşamdan, bazı karmalar daha uzak geçmiş yaşantılardan ve atalardan geliyor. Bu hayatta yaratılan karmalar da bazen karşılığını buluyor, bazen de gelecek yaşamlara devrediyor. Tarif olarak doğru ama ben bunun bir kişinin hayatı üzerinden değil de kolektif hikayede dönen bir sistem olarak düşünüyorum. Çünkü ölüm ötesi ben ötesidir. Ve ben ötesinde ruhun ben alanını böyle hiç bozulmadan muhafaza etmesi, sonra aynı bütünlük ve hafızayla tekrar dünyaya gelmesi bana pek gerçekçi gelmiyor. Evet, bazı insanlar geçmiş yaşamlarını hatırladıklarını söylüyorlar, kanıtlar da sunabiliyorlar. Ama yine de bunun bireysel bir hatırlayış mı, yoksa ruhsal esneklik sayesinde kolektif şuurdan indirilmiş bir bilgi mi olduğunu bilemeyiz. Bundan emin olamayız. Zaten metafizik dünyaya dair ürettiğimiz her fikir bir varsayımdır. Çünkü soyut, formu olmayan bir alemden bahsediyoruz. Her birimiz o alanı gözlemlerken bile kendi bakış açımızı kullanıyoruz. Kendi bakış açımıza göre şekil veriyoruz. Ve bu sebeple herkes rüyasında ya da spiritüel deneyimlerinde kendi inanç sisteminden figürlerle, kişilerle, peygamberlerle karşılaşıyor. Enkarnasyon fikirlerinden hangisine inanırsanız inanın. Yani isterseniz dünyaya birden fazla kez bedenlendiğinize inanın, isterseniz bir kere. Yine de her ikisinde de karmaya tabiiz. Karma, yaşam yolculuğunda değişmeyen bir yasadır ve çoğu zaman başını sonunu takip edemeyeceğimiz kadar geniş zamanlara yayılmış deneyimler döngüsüdür. Meşhur bir kitap vardır, Seninle Başlamadı. Bu başlık karmayı ve kolektifteki ilahi denge arayışını çok net bir şekilde özetliyor. Yıllar önce Bert Hellinger'in Sevgiyle Yükselmek adlı kitabını okumuştum ve çok etkilenmiştim. O zaman aile dizimi Türkiye'de pek bilinen bir sistem değildi. Araştırmıştım ve sadece birkaç tane uygulayıcısı olduğunu öğrenmiştim. Size de şu iki eserini tavsiye ederim. Önce Sevgiyle Yükselmek, ardından Sevgi Düzenleri, Bert Hellinger'in. İkincisi gerçek yaşam hikayelerinin de yer aldığı bir çalışmadır. Karmanın evrensel ve ailesel aktarımlarını anlayabilmeniz açısından ufkunuzu açacağını düşünüyorum.
Neden sevgi diyor Bert Hellinger? Çünkü bütün bu aktarımların ruhlar arasındaki sevgi sebebiyle ilahi adaleti, dengeyi sağlamak amacıyla aktarıldığını ve yine aynı sebeple ruhlar tarafından üstlenildiğini anlatıyor. Ve aile konstelasyonu çalışmalarında da bunların doğrulamasını yapıyor. Şimdi açılışta kullandığım bir ifadeye geri dönüyorum. Karmasız kader olmaz. Çünkü karma yaşam derslerini, yaşam dersleri de çatışmaları beraberinde getirir. Çatışmalar dramatik bir kurgu ortaya çıkarır. Yani hikayemize iniş çıkış eğrilerini ekler. Ki pek çok videoda anlattığım gibi sistemin yapısı da böyledir. Böylece kader planım, yani yaşam hikayem, kahramanına gelişim ve tamamlanma vaat eden doygun bir senaryoya dönüşür. Bir zorluk, bir engel, bir çatışma bizi gölgelerimizle yüzleşmek durumunda bırakır. Karma da işte o gölgelerle açığa çıkar. Gölgelerin kumaşı karmadandır. Kimi karmalar eylemlerimizden ya da yargıladıklarımızdan gelir. Kimisi atalarımızdan ya da ruhsal hafızadan aktardıklarımızdan. Bizzat eylemlerimizden ve yargıladıklarımızdan gelen karma bizi tamamlamak içindir. Atalarımızdan ya da ruhsal hafızadan aktardıklarımızsa ait olduğumuz ruhsal sistemde tamamlanmayı, dengeyi ve adaleti sağlamak içindir. Dünya yaşamında ben sadece kendimi bilirim ve kendimden mesul olduğumu düşünürüm. Ama ruhsal sistemde ben yoktur, biz vardır. Ve dünya sahnesinde anlattığımız yaşam oyunu da aslında kolektif bir hikayeye bağlıdır. Biz sadece kendi yaşadığımız dönemi ve kendimize düşen payı biliriz. Ama bizim hikayemiz bizimle başlamaz. Bir dizi filmin devamı gibidir. Dolayısıyla sadece atalarımızdan değil, kolektifin ruhsal hafızasından da karma barındırır. Karma beni cezalandırmak için değildir. Kolektifte dengeyi ve tamamlanmayı sağlamak içindir. Çünkü mana aleminde her şey birden gelir ve birlik duygusunu hatırlar. Arabi, biz söylenmemiş harflerdik yücelerin yücesinde diye yazmış bir dörtlükte. Gölge videosunda bunun işleyişini anlatmıştım. İlahi sistem cezalandırmaz, tamamlamaya çalışır. Tekrar birlik fikrini içinde tesis etmeye amaçlar. Yargıladıklarını, ötekileştirdiklerini sana katmak için sana bunları yaşatır. Ki ayrılık olmadığını anla. Yakınlaş, tanı, yüzleş, anlayış geliştir. Ama tabii biz zorlukları tamamlanma değil, bedel olarak algılıyoruz. Ama ayrılık fikrine düştüğümüz her anda acı çekeriz, bunu unutmayın.
İlahi sistemde de büyük resme baktığımızda kimsenin ahı kimsede kalmıyor aslında. Sistem kuşaklar ötesinde bile olsa her seferinde kendini dengeliyor. Birinin uğradığı haksızlık belki nesiller sonra bir başkasında ortaya çıkıyor ve vakti geldiği için dönüştürülebiliyor. Dönüştürülmekten kastım biriken enerjinin ortaya çıkması, görünür olması ve son halkadaki kişinin bu yaşanmışlıkla uzlaşmasıdır. Uzak Doğulu üstadlar, geçmişten aktarılan karmaların bilgeliğin ilahi ateşinde yanmaları gerektiğinden bahseder. Ancak böyle tamamlanırlar. Yani bütüncül bir bakış açısıyla büyük resme bakabildiğimiz zaman ve o yaşam deneyimiyle uzlaştığımız zaman her şey yerli yerine oturur. Kaç kuşak öteden aktarılırsa aktarılsın her şeyin anda değişme potansiyeli vardır. Tabii ki her şey bir anda değişebilir ama o ana gelebilmek zaman alır. Bu sebeple mucize beklemeyin ama mucizeyi inşa edebileceğinizi de bilin. Bu haftalıkta benden bu kadar. Bana İnstagram üzerinden ya da ekrandaki mail adresimden ulaşabilirsiniz. Ve bireysel danışmanlık için bilgi isteyenler bana az önce saydığım kanallar üzerinden yazabilirler. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sevgilerimle.